Kıymetli dostum Ertem Şener yorumlarıyla bana destek olacak. Bugünkü Süper Lig mücadele. Hakem düdüğü çalıyor. Şut şansını deniyor. Ve gol! Bu kadar erken bir golü onlar da beklemiyordu.
Evet, şimdi bu golün tekrarını izliyoruz. Gördüğünüz gibi topa o kadar sert vuruyor ki kalecinin tepki vermesi bile pek mümkün olmuyor. Ve soyunma odasına önde girdiler. İkinci yarıda da böyle devam etmesini bir risk almak istemiyorlar.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Çok kritik bir yerde topu kazanmayı başardı. Gol, gol, gol! Fenerbahçe atıyor. Fark 2'ye çıkıyor. Sarı lacivertler büyük bir sevinç yaşıyor.
Dediği iyi oyunla topu ağlarla buluşturmayı başardı. Takımıyla birlikte galibiyete de ulaşarak gayet iyi bir maçı geride bıraktı.